Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, başlıkta ve da kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi bütün hesaplarımı artık lav balon kuklasını aldım. Hemen şöyle bir ana hesabımda göstereyim. Zaten bunu videolarda falan önceden göstermiştim. Yine de görmüş olalım. Yani kullanılır mı şu anda emin değilim. Ancak bir şekilde yine meta'ya gireceğinden eminim diyebilirim. Çünkü şöyle diğer ekipmanlara da bakacak olursak ben mesela bunu kullanmam diyordum, deprem çizmesini ya da dikenli topu. Bunlar bir şekilde meta'ya girdi. Tamam, şifacı kuklası ve Devok kullanılıyor tabii ki, mantıklı. Alev topunu da kullanmam diyordum. O da bir şekilde meta'ya girdi. Aynı şekilde mızrak da. Yani illaki bir şekilde meta'ya girer diye düşünüyorum ama bakalım. Ne kadar etkili olur, ne kadar olmaz göreceğiz artık. Bir de seviyesini yani 27'ye kadar basmak gerçekten zahmetli. Evet. Şöyle ana hesabımı göstereyim. Şöyle sıra sıra hesapları bir göstereyim. Yani seviye falan basmaya gerek var mı şimdilik bilmiyorum. Ancak güzel bir ordu çıkarsa tabii ki basarız. Mesela bunda da aldım gördüğünüz gibi. Hemen şöyle göstereyim. Evet, burada da duruyor. Bunu alev topunu falan da basmadık daha. Bunun çok işi var ya. Bu kuklaya gelene kadar gerçekten bayağı işi var. Acele etmiyorum o yüzden. Şöyle bir üçüncü hesabıma da bakalım. Zaten önemli olanlar belediye 16'lardı. Onları da tertemiz bir şekilde aldık. Bunun da 390 tane de ekstra madalyası var. Onları da toplamak lazım. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde bu hesabı da aldık. Bunda ekipmanlara bir bakalım şöyle. Evet, yine güzel seviyede ekipmanlar ya. Alev topunu 14'e kadar basmışız ama mızrak daha yeni ibaresi bile gitmemiş üzerinden ya. O kadar <laughs> bakmamışım yani. Hepsini yükseltmek lazım da abi, yetişemiyoruz ki. Yetişilmiyor yani. Evet, bunu da almıştık değil mi? 730 kaldığına göre almışız gayet güzel bir şekilde. Ama daha işte bir seviye, herhangi bir seviye vermedik. 770 tane mor cevherimiz var. Yani yükseltecek o kadar şey var ki yani ona sıra gelene kadar bilmiyorum ya. Şu deprem çizmeleri bitecek. Bu bitecek, birer seviye eksik kaldı ama olsun. Aynanın bitmesi lazım. Alev topu ve mızrağın bitmesi lazım. Mesela mızrakta yine dokunmamışım. Yeni yazıyor. Evet, şöyle bunu da artık son seviyesine gönderelim. O da yükselsin. Şöyle Berk'in hesabına geçelim. Bu hesapta bir bakalım. Evet, bunda da aldık. 3100 madalya gerçekten fazla ama en azından bedavaya alabiliyoruz ya, öyle düşünelim değil mi? Berk'in ekipmanları da bu şekilde. Yine yani kullandıklarımız iyi seviyede diyebilirim. Yavaş yavaş yükseltmeye devam ediyoruz. Alev topu basmaya devam edeceğiz. Burada alev topunu fullleyeceğiz. Ondan sonra diğer ekipmanlara bakarız artık. Şöyle belediye 15 hesabıma geçeyim. Bunda da aldık. Bayağı uğraştım, hani gördüğünüz gibi efsane lige falan çıkardık bu hesabı ya. <laughs> Bayağı zaman harcadım yani.
Ve kolay 3 yıldız atıyor zaten bu orduyla. O yüzden çok da zorladığını söyleyemeyeceğim. Sadece 1200 kupa falan kastım bu hesaba. Efsane gile falan da çıksın diye. Gördüğünüz gibi bunun ekipmanları bu seviyede. Bunu da acele etmiyorum. Daha deprem çizmesi falan bitecek. Daha bu kuklaya sıra gelene kadar çok işimiz var. Ayna falan da duruyor. Roket mızrak duruyor. Alev topu 14 olmuş ama daha kullanmak için yeterli seviyede değil diyebilirim. Şöyle belediye 14 hesabının diğerine geçeyim. Bunu almanızı tavsiye ediyorum çünkü illaki bir şekilde meta'ya girecek ve daha sonrasında 1500 taş vermemek istemiyorsanız, yani vermek istemiyorsanız alın, yedekte dursun şimdilik. Gördüğünüz gibi bu hesaba da aldık. Hemen şöyle demircisinden de bir kontrol edelim. Evet, bunda çok işi var ya. Oraya gelene kadar gerçekten daha yükseltmem gereken bir sürü ekipman var. Ayna falan duruyor, alev topu duruyor, mızrak duruyor. Lav balon kuklasına gelene kadar gerçekten çok işimiz var. Neyse, çok bekletmeden hemen şöyle diğer hesaba geçeyim. Hani hepsini de aldığımı göstereyim ki almayı <laughs> düşünenler varsa da onlara da bir bilmiyorum cesaret falan gelmiş olur belki. Belediye 14 hesapta gördüğünüz gibi bunda da aldık. Demircisi neredeydi? Buradaydı. Evet. Bunun ekipmanlar zaten bayağı kötü. Daha yeni ibaresine dokunmamışım bile mesela. Gördünüz mü? Mızrak. Alev topuna dokunmuşuz ama evet. Bayağı işimiz var bu hesapta da. Şu hesaba geçeyim. Belediye 13 hesabıma. İlk hesaba daha <laughs> doğrusu. Şöyle ganimet topladıktan sonra bir bakalım. Evet. Bunu da aldık. Sıfırlamışız. 650 tane şey vardı. Muhtemelen onları toplamayacağım ya. Bir de kupa düştüm hani bunu yapacağım derken. Şöyle göstereyim saldırı günlüğünü. Böyle dışarıda olanlara falan saldırıyorum. Ya da Devok'la mesela güzel şeyleri indirebiliyorsam eğer ki. Mesela geldik bunu indirdik değil mi? Evet. Şampiyon yeteneğine basıyorum. Buraya kadar gelip onu indiriyoruz. Alev topuyla buradaki falan düşüyor. Gayet güzel bir şekilde yani hızlı hızlı kastım. Yani 10 dakika falan sürdü diyebilirim açıkçası. Hemen şöyle diğerine geçeyim. Düşük hesapların hepsinde öyle yaptım. Çünkü kupa kasma gibi bir derdim olmadığından kupa düşe düşe rahat bir şekilde topladık. Gördüğünüz gibi bunu da aldık. Bunun demircisi nerede? Buradaymış. Evet, daha bunun da çok işi var ya. Bir sürü yükseltmesi gereken şey var. Allah'tan mızrağı bitirdik de kullanabiliyoruz. Çünkü mızrak gerçekten fark ediyor düşük hesaplarda. Şu belediye 13 hesaba geçelim. Evet, bunu da göstereyim şöyle. Yine sıfır ama aldık tabii ki de gereken şeyi. Bunda saldırı günlüğüne bakın abi, full kırmızıdır. Çünkü dediğim gibi direkt o görevleri yapayım diye odaklandım. O yüzden herhangi bir şekilde kupa kasma derdim olmadı. Hızlı hızlı bitirdik. Evet, şöyle belediye 12'ye geçeyim.
Hemen şöyle geldim. Bunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu hesapta da aldım. Rahat bir şekilde yani kupa düşüyoruz elbette ama o kadar da önemsemiyorum dediğim gibi. Yani hatta şöyle bir açayım bakayım mesela bunda ne yapmışız. Gördüğünüz gibi kenarda olan şeyleri hızlı hızlı indirdim ve Devok'la evet iyi değer almışız aslında. Alev topu var. Burada deprem çizmesi var. Tertemiz ya. %24 olmuş bile yani bir anda. Kahramanların yetenekleri bu kadar önemli. Ben yine dediğim gibi bir şekilde metaya gireceğini düşünüyorum. Ama nasıl olur artık emin değilim. Hatta bunda 1200 kupaya düşmüşüz ya. Bayağı düşmüşüz. Şöyle belediye 11'de geçeyim. Evet, bunda da aldık. Yani belediye 11 zaten koruyucunun geldiği belediye. Belediye 10'da 9'da 8'de eğer ki belediye basmayacaksanız almanıza gerek yok ama eğer belediye basacaksanız kesin olarak almanız lazım. Bunun demircisi nerede? Buradaymış. Evet, bunun da ekipmanları fena seviyede değil açıkçası. Şu deprem çizmesi falan basılması lazım. Dikenli topu fulllemişiz bu arada. Hatta deprem çizmesine bir seviyede verip onu da fulllemiş olalım. Evet, ekipmanlarımız bence iyi seviyede. Hatta maksimum ya, kullandıklarımız en azından maksimum seviyede diyebiliriz. Şöyle bir belediye 10 hesabıma geçeyim. Bunda neler yaptık bir bakalım birlikte. Evet, şöyle göstereyim. Evet, bu hesapta da aldım. Şaka değil. Anka kuşu falan, ne anka kuşu ya. Koruyucu falan açılmıyor olmasına rağmen ben gittim bu hesaba da aldım. Belki bir gün belediye açarım diye, hani basarım diye. Basacağımı zannetmiyorum ama belli de olmaz. Öyle anlık kararlar alan birisi değilim açıkçası. Yine de dediğim gibi belli olmaz. O yüzden aldık yedekte dursun diye. Evet, belediye 10'la yetinmedim. Gittim belediye 9'a bile aldım. Şaka değil. Halbuki koruyucusu falan hiçbir şey açık değil ama aldık yine de, gördüğünüz gibi gözükmüyor zaten. Kahramanların üzerine tıkladığımda da belediye 11'de büyük koruyucu, belediye 13'te de şampiyon açılır diyor. Evet, kullandığımız ekipmanlar da gayet güzel seviyelerde. Aynaya seviye basabiliyormuşuz. Şöyle bir basalım. Evet, gayet güzel 10 seviyede getirdik. Onu da kraliçeye takar kullanırız artık. Evet. <laughs> Yetti mi? Yetmedi abi. Belediye 8 hesabıma da geçiyorum. Hemen şöyle onu da göstereyim. Bunda toplamadım ödülleri ama ne yaptık? Bunda da bitirdik. Lav balonunu alacağız birazdan birlikte. Şu ödülleri bir toplayarak gelelim. Şunu alalım, şunu alalım. Evet. Yani ekipmanlar full olduğu için tabii ki bu cevherler falan taşa çevriliyor. Hiç sıkıntı değil. Benim için önemli olan zaten 3100 puanı toplayabilmek şu anda. Evet, hepsi boşa gidiyor şu anda. <laughs> 3100 oldu ve geldik belediye 8'de de lav balon kuklasını açmış olduk. Evet abi.
Çok şart mı? Değil ama ben yine dediğim gibi eksik kalsın istemiyorum. Hatta bu hesapta diğer ekipmanların hepsi var. Aynasından tutun şeyine kadar, roket mızrağına kadar hepsi var yani. Ve burada sadece kral olduğu için ekipmanları fulllemek de kolay oluyor açıkçası. Hızlı bir şekilde hepsini fullledim ben bunların. Geri kalan cevherlerin hepsi boşa gidiyor, taşa çevriliyor. Az önce gördüğünüz gibi. Evet, dediğim gibi almak isterseniz kesinlikle alın. Çünkü ileride 1500 taşa gelecek. Yani ona o zahmete girmeye de gerek yok. Her neyse, saatte 8'i 11 geçiyor bu arada. Efsane Lig açıldıysa bir saldırı yapalım diyecektim. Açılmış. Gayet güzel. Şöyle ana hesabımızdan iki tane saldırı yapmış olalım. Böyle bir düzen verdi karşımıza, bakalım. Ya şu monolith kayasların üzerine indirmek güzel olur aslında da. Yapabilir miyiz acaba? Bir deneyelim o halde şöyle. Tam köşe noktada bir yerde açılacak gibi. Oo, iki tane orada güdümlü çıkardık. Ay, ucu ucuna attım onu. Neyse ki koruduk ya. Evet güzel, tamam. Titan da gelmiş. Titan'ı bir terse çekelim şuraya doğru. Hiç onunla uğraşmak istemiyorum çünkü. Belediye binası düşmeyecek de en azından kenarındaki ağır savunmaları temizlemiş olalım. Aa, bir dakika, belediye düşüyor musun? Kral sayesinde düştü bu arada. Krala vuruyordu okçular, o sayede düştü. Arkadaki kayaslar da düştü. Monolit de düşüyor. Düştü. Abi aldığımız değer çok iyi. Pekala, biz saldırıya nereden başlayalım? Patlatıcı alt tarafa baktığı için belediye binasının oraya doğru. O yüzden üst taraftan saldırıya başlamaya karar verdim. Evet, bir tık kötü attık onu da, neyse sağlık olsun. En azından koruyucu yeteneğiyle her şeyi korumayı başardık. Şuradan kralı bırakayım, o titan buraya doğru kaysın. Yoksa orduya takip edecek, o da kötü olacak bizim için. Şuradan bir kırıcı sallayayım öylesine. Evet, o seken toplar baş belası ama çıkar mıyız oradan? Bilemedim açıkçası. Eyvah, bizim kraliçe ölüyormuş ya. Tüh, kaçırdık onu. Ölme be, ölme be, öldü. Kralın yeteneği var. Evet, 3 yıldız geldi zaten. Şöyle şunları sallayalım. Hatta şunu da salladık şu şekilde. Temizlik yapsınlar maksat. Tamam, bayağı rahat bir 3 yıldız oldu bu arada. Süper okçu değeri güzeldi. Belediye binasının düşmesini beklemiyordum. Düşmesi ekstra güzel oldu. Evet, kralın yeteneğini basalım, bitirelim artık. Son birimde iksir toplayıcı, o da düştü ve 3 yıldız gelmiş oldu. Hemen şöyle çıkalım. Kaleyi doldurup bir saldırıya daha gidiyorum. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Çok uzun olmayacak yine, kusura bakmayın. Evet, kenara koymuşuz hava savunmalarını. Şimdi okçu değeri alacağımız bir yer aslında var. Tam şu cehennemin üzeri ama klan kalesinden titan falan çıkma ihtimaline karşı sağa sola bir yere okçu atmak lazım.
Ve bir de umarım <laughs> oraya kadar Zeppelin'i ulaştırabiliriz. Şöyle bir köşe noktaya attım. Şöyle hadi bakalım. Cehennemin üzerine kadar gitse benim için yeterli olacak. Hadi. Hadi. Kaleden süper ejder çıktı. Aslında evet, Titan'dan daha iyi bana kalırsa. Yani Titan çıkmasından daha iyi benim açımdan. Öyle söylemeye çalıştım. Şu görünmezliği de kaçırmayalım. Biraz odaklanayım. Canları azaldı çünkü okçuların. Bir tık erken bile atıyorum belki ama evet, risk almaktansa değil mi? Erken atmak iyidir. Sonuncuyu da yapıştırdım. Belediye binası düştü bu arada. Oo, çok iyi der. Bir an uludum orada ama <laughs> kurda dönüştüm. Evet, çok iyi der bu arada. Tamam. Şimdi biz saldırıya nereden başlasak? Bunu düşünüyorum. Ya şuradan bir kralı bırakalım. O gelsin oraya doğru. Hatta şuradan orduya başlayalım biz. Eyvah, kraliçeyi bırakıyordum az kalsın. İyi ki öyle bir şey yaşanmadı. Hop, çok iyi. Şöyle bir yeteneğine basalım koruyucunun da. Bence güzel bastık bu arada. Şöyle bir kralın yeteneğini patlatalım orada. Ağır savunma falan filan bir şeyler düşürdük gayet güzel bir şekilde. Şuradan şampiyon dahil edelim. Kraliçe için gidecek bir yer var mı? Şuradan kullandım ama. Tam 3 geldi işte ya. Bayağı kolay olduğunu da söyleyebilirim açıkçası. Kraliçe orada ölse de çok bir şey değişmeyecek. Şifacılar şampiyona dönecek. Gayet güzel. Arka tarafta zaten lav balonlar temizleyerek gelmeye devam ediyor. Evet, şampiyon da oraya kayıyordu. Geri döndü. Rakip kral var. Onu da rahat bir şekilde indireceğiz. Zaten bir sürü, bakar mısınız abi? Lav balonu patlıyor. 23-30 tane falan herhalde. <laughs> Köpecik çıkıyor. Tertemiz bir şekilde. Evet, buradan da rahat bir 3 yıldız aldık. Dünün günlüğünü de göstereyim mi? Dün artı sıfırda kapatmış olmam lazım. Çünkü en son 280'di. Evet, 320'ymişiz. Sağlık olsun. En azından eksiye düşmedik diyelim. Ve güzel iki tane 3 yıldızla bugüne de başlamış olduk. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.